Bu maniler sırasıyla aşağıdaki mani çeşitlerinden hangilerine örnektir? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi ilk dize eğer yedili hece ölçüsünden azsa biz buna kesik mani deriz. Bir ne olacak? Kesik mani olacak. Şu dağlar garip dağlar, içinde garip ağlar. Kimse garip ölmesin, garip için kim ağlar? Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar. Baktığımız zaman dörtlükten de fazla yazılmış. Yani dört dizeden daha fazla yazıldıysa da ayaklı mani deriz. O yüzden kesik ve ayaklı manilere gidebiliyoruz. Cevabımız da E şıkkıdır. Bu mani ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kesik mani örneğidir. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İlk dize 7'den daha az olduğu için kesik mani. İlk dize uyağın hazırlayıcısıdır. Evet, asıl söylenmek istenen sonlarda yer alır. Konusu sevgilinin güzelliğidir. Karaca, aldım aşkın tüfeğin, vurdum birkaç karaca. Dünyada bir yar sevdim, kaşı gözü karaca, sevgilinin güzelliği. Yedili hece ölçüsüyle söylenmiştir. Doğru. Mani uyak düzenine uyulmuştur. Bakalım A, B, A, C, A. Baktığımız zaman manilerde A, A, X, A olur değil mi? Maninin uyak düzenine uyulmamıştır. Cevabımız bu yüzden de E şıkkıdır. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Havada bulut yok, bu ne dumandır. Mahallede ölüm yok, bu ne şivandır. Şu Yemen elleri ne de yamandır. Adı Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep nedendir? Kışlanın önünde redif sesi var. Varın bakın çantasına nesi var? Bir çift kundurayla bir defesi var. Adı Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep nedendir? Tekrarlanan yerler var değil mi? Biz bunlara kavuştak ismini veririz ve türkü nazım biçimi olduğunu gördük. Ek ve sözcük redifler bulunmaktadır.
Baktığımız zaman ek halinde rediflerimiz var. Sözcük halinde tekrarlayan rediflerimiz de vardır. Kavuştak ve bentlerin ölçüsü aynıdır. Kavuştak dediğimiz şu tekrar eden yer. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ile hece ölçüsü. Tekrarlanan yere bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası ise onlu hece ölçüsü. Ölçüleri aynı değildir. Düz uyak şemasına göre oluşturulmuştur. A, A, A. Evet, baktığımız zaman kavuştak o şekildedir. Bent o şekildedir. Kavuştak da A, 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 A'dır. Düz uyak. Sılaya dönmeyenlerin acısı dile getirilmiştir. Giden gelmiyor, acep nedendir diyerek sılaya dönmeyenlerin acısı anlatılmıştır. Ama kavuştak ve bentlerin ölçüsü aynı değildir. Kavuştak tekrar eden yerlerde, bent ise asıl sözlerin olduğu yerlerde. Biri 11'li hece ölçüsüyle yazılırken diğeri 10'lu hece ölçüsüyle yazıldığı için aynı değildir. Cevabımız da C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi bütün anonim eserlerin ortak özelliği değildir? Sade bir Türkçe ile oluşturulmaları. Zaten anonim edebiyatı halk edebiyatının içerisindedir. Halk edebiyatı da adı üzerinde halka hitap ettiği için daha sade, anlaşılır bir dili vardır. Doğru. Sözlü olarak aktarılmaları, evet, anonim halk edebiyatının içerisindeki mani, ninni, türkü, bilmece bunlar sözlü olarak aktarılmıştır. Hece ölçüsünün kullanılması, 7'li, 8'li, 11'li hece ölçüsü kullanılmıştır. İlk söyleyenin bilinmemesi, bu yüzden ismi anonimdir. Kimin söylediklerini bilmiyoruz. Aynı konuyu ele almaları, hayır, ninni çocukları uyutmak için söylenilir. Tekerleme, aliterasyonlardan, asonanslardan oluşan anlamlı anlamsız sözcüklerden bir araya gelir. Mani ise farklı konularda yazılır. Hepsinin konusu aynı değildir. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Mani ile ilgili olarak aşağıdaki doğru yanlış değerlendirmelerinin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Mani anonim halk edebiyatı ürünüdür. Yani ilk söyleyeni belli olmayan ürünlere biz anonim halk edebiyatı ürünü deriz ve doğru.
Her türlü konuyu ele alabilirler, doğru. Ama belli bir ezgiyle söylenmez değil mi? Bu ninni değil, türkü değil. Genellikle bir dörtlükten oluşur. O da A, A, X, A şeklindedir. Doğru. Hecenin yedi kalıbıyla söylenilir. Doğru olması gerekiyordu. Burada yanlış diyerek bir yanlış değerlendirme vardır. Cevabımız da B şıkkıdır. Numaralanmış bu nazım biçimleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci Türkiye, ikinci düz maniye örnektir. Gayrı dayanacak özüm kalmadı, mektuba yazacak sözüm kalmadı derken tekrarlanan yerler vardır. Bunlar birer kavuştaktır. Bu bizi Türkiye'ye götürebilir. Bakalım şu dağlar olmasaydı, çiçeği solmasaydı, ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yedili hece ölçüsüyle yazılmış bir manidir. Doğru. Aynı zamanda A, A, X, A'dan da gördük bunu. Her ikisi de anonim halk edebiyatı ürünüdür. Türküde, manide doğru. Birincide redif varken ikincide redif bulunmamaktadır. Burada tuttun, unuttun, ettin derken buradaki tın, tinler aynı görevde olduğu için rediftir. İkiye bakalım. Olmasaydı, solmasaydı derken burada da var. Olmasaydı derken ya da solmasaydı derken SSA şartı ikisinde de ortaktır. D'lar ikisinde de geçmiş zaman ekidir. Burada da redifim vardır. İki nazım biçiminde de aynı tema vardır. Evet, özlem var ikisinde de. Birincisi 11'li, ikincisi 7'li hece ölçüsüyle yazılmıştır, doğru. Ama her ikisinde de redif vardır. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki kavramlardan hangileri getirilmelidir? Manilerde ilk iki dize asıl konuya geçmek için hazırlık niteliğinde oluşturulur. Bu iki dizeye nokta nokta dizeler denir. Bu dizeler nokta nokta manide cinas oluşturmak için diğer dizelerden daha kısa tutulur. İlk iki dize asıl konuya geçmek için hazırlık niteliğindedir. Bu iki dizeye biz doldurma dizeler deriz. Asıl söylenmek istenen son iki dizede verilir zaten. Bu dizeler kesik manide cinas oluşturmak için diğer dizelerden daha kısa tutulur. Kesik manilerde ilk dize özellikle yedili hece ölçüsünden azdır. Doldurma ve kesik kelimelerini getirmeliyiz. Cevabımız bu yüzden de C şıkkıdır.
Numaralanmış anonim ürünlerinden hangi ikisinin türü diğerlerinden farklıdır? Kuleden, ses geliyor kuleden, o kaş o göz değil mi beni sana kul eden? Bu bir mani çeşididir. Özellikle zaten ilkinin yedili hece ölçüsünden az olmasıyla da görebiliyoruz. Telgrafın direkleri sayılmaz, böyle civan teneşire konmaz. Benim yavrum baygın düşmüş ayılmaz. Ne deyip de ağlayayım bugün ben? Bu bir ağıt olabilir. Yeşil kurbağalar öter göllerde, kırıldı kanadım kaldım çöllerde, anasız babasız gurbet ellerde, ya ben ağlamayayım kimler ağlasın, şu mahzun gönlümü kimler eylesin. Yine bu bir ağıt niteliğinde olan bir eserdir. Kaşların ok dedikçe, kirpiğin çok dedikçe, pek mi gönlüm büyüdü, sen gibi yok dedikçe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yedili hece ölçüsü var. A, A, X, A. Bu da yine bizi maniye götürür. Derdim var beller gibi, söylemem eller gibi, kalbimin hüznü var, yıkılmış eller gibi, gözlerimden yaş akar, bulanmış seller gibi. Baktığımız zaman dörtlü dizelerden daha fazla olduğu için biz buna ayaklı mani deriz ama yine mani çeşididir bu da. O zaman 2 ve 3 diğerlerinden farklıdır. 3'ü manidir, ikisi ise farklı nazım türüdür. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır.